Merhaba Aslan Burçları ve Yükselen Aslanlar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Nisan ayını konuşacağız. 2019'dan beri sıkışan gökyüzü aslında 2018'den beri demeliyim. Artık 2019'da daha fazla ayyuka çıkmıştı çünkü. Ve Ocak'ta Saturn ve Plüton'un birleşimiyle bir patlama yarattı aslında. Ve her videoda söylediğim gibi Nisan sonuna kadar böyle bir süreçten, yani önemli ve ağır bir süreçten geçeceğimizi söylüyordum. Hatta Mart ayına çok dikkat edin, ne kadar yığılsanız da düşseniz de kalkıp ilerleyin demiştim. Şimdi Nisan geldi ve Nisan ortasına kadar bu süreçler devam edecek ki Nisan'ın ilk haftası tekrar yeni bir gündem bekliyorum. Ondan sonrasında rahatlayacak mı? Yani bu 2020'nin sonuna kadar çok rahatlamaz. Ama şöyle bir durum var. Burada değişerek ve dönüşerek ilerler. Bu kadar ağır, yüklü bir gündem olmaz. Bunların artçıları veya bunların değiştirdiği şeylerin geri bildirimlerini aslında yaşarız. Bu ay peki aslanları neler bekliyor derse demeden önce sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Astrologsitare ve gerçek gündemde yazıyorum. Zaten Instagram'da çok fazla, oralarda da hani size önemli dönemleri yazıyorum, günlük yorumlar yapıyorum ve olaylarla ilgili bilgiler veriyorum. Gerçek gündemde yazıyorum dediğim gibi. Bir de internet sitesinde artık biraz toparlandı <laughs> neyse ki orası. Orada da bir sorum var diye bir bölüm yaptım. Sorularınız olursa oradan da bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Oradan yani bilgilerini alırsınız zaten internet sitesinden. Şimdi bu konu yani Mart'ın ortasından beri başlayan konu aslında Nisan'ın ortasına kadar da devam edecek. Peki bu konu sizin için çalışma hayatınız, çalışma koşullarınız ve çalışma arkadaşlarınızla ilgili durumlar, sağlık sorunlarınız varsa onlarla ilgili konularda daha fazla bir güç savaşı içerisinde olacaksınız. Belki çalışma ortamınızdan daha çok para kazanmak isteyeceksiniz. Çalışma arkadaşlarınızla ilgili korkularınız, yüzleşmeleriniz, sizi zora sokan konular, yöneticiler. Burası çok yöneticiler bölgesi değil ama olur ya daha alt seviye yöneticilerinizle iletişim konuları çok önemli olacaktır. Hayat felsefelerinizle ilgili savaş arzusu olacak. Dediğim gibi korkularınızla yüzleşebilirsiniz, mücadeleler olacaktır veya daha üstlere, daha yoğun bir tecrübeye geçmeye çalışacaksınız. Ne de olsa Saturn ilerliyor sizin için ve daha çok görünür olmak istediğiniz bir döneme doğru aslında ilerliyorsunuz Satürn'ün Kova'ya geçmesiyle. Zaten bununla ilgili bilgileri Satürn Kova videosunda anlattım. Şimdi burada Ekstra konu eşinizle veya ortağınızla ilgili konularda daha çok cesaret sınavları verebilirsiniz. Dayanıklılık testlerinden geçebilirsiniz. Dürtüleriniz çok kuvvetli olabilir ve onları kontrol etmek zorunda kalabilirsiniz. Yani sınır getirmek, kendi istediğinizi ortaya koymak mı yoksa bir noktada onları daha, yani kendi istediklerinizi daha çok kontrol etmek mi konusu çok önemli olacak. Bu dönemde kazalara özellikle bu ay, yani yükselen aslanlar için özellikle kazalar çok gündemde olabilir. Ona özellikle öyle trafik kazası gibi, yani büyük kazalardan da bahsediyorum tabii ki de. Bunlara özellikle dikkat edin. Öfke krizleri çünkü yani bir öfkeyle hareket etmek sizi böyle karşıdan gelen bir kaza konusunda yaşatabilir açıkçası. Büyük başarılar elde etmek isteyeceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz veya eşiniz böyle konuları yaşıyor ve siz onlardan etkileniyor olabilirsiniz veya ortağınız yaşıyor olabilir ve etkileniyor olabilirsiniz. Bazı böyle eşinizden veya karşınızdaki insandan veya düşmanınızdan bir şiddet veya bir mobbing durumu çok yüksek bir şekilde gelebilir. Tabii ki de sizin doğum haritanızdaki açılara da bağlı olarak veya haritanızda var ise öyle bir gün açı olasılığı daha tekrar gündeme gelebilir. Rekabete girmek istemeyebilirsiniz çünkü kazanmak, kaybetmek, yani kaybetmek istemeyeceksinizdir çünkü. O yüzden böyle bir rekabet konusu zor olabilir sizin için ama ona rağmen de harekete geçmekten de çok alıkoymayacaksınız bir süre sonra kendinizi. Dediğim gibi çok cesur bir hareket kabiliyeti var. Hem eşle ilgili konular çok önemli hem de bir yandan da bağımsız olma arzusu çok fazla. Yani hem kendi bildiğinizden şaşmıyorsunuz, hem istediğiniz olsun istiyorsunuz, hem cesur davranışlar. Biraz ilişkiler zorlanabilir, kopabilir veya karşınızdaki size bu şekilde davranıyorsa siz bunu daha fazla tolere etmekte zorlanıyor olabilirsiniz açıkçası. Burada dediğim gibi öfke patlamalarına vesaire veya karşınızdakinin bu hale gelmesine çok da izin vermeyin derim. Ve bu hafta içerisinde eşinizin parası, ortaklı paralarla ilgili konular, bankadaki paranız da olabilir tabii ki de ya da krizli konuları yönetmekle ilgili iletişim problemleri olabilir. Kendinizi doğru ifade ettiğinize emin olun veya öğrendiğiniz, aldığınız bilgiyi veya da karşılarınızdan gelen lafları iyi analiz edebildiğinize emin olun. Çünkü bunu analiz edemediğiniz zaman, algılayamadığınız zaman, doğru karar alamadığınızda krizleri siz yönetmek zorunda kalacaksınız. Böyle bir hafta başı olacak aslında. Yani Nisan'ın ilk haftası bu şekilde devam edecek. Ve 8 Nisan'da bir terazide dolunay var aslında. Bu sizin için iletişim, eğitim, yakın çevreniz, kısa yolculuklar, kardeşlerle ilgili konularda daha adaletli olma, daha naif, daha sevgi dolu olma arzusunu getirecektir. Tabii bunun yanında teknik ve ticari konuları da ön plana alıyor. Çok özür dilerim.
Ve burada bir yandan da bunların bir tık ötesinde uluslararası ilişkileriniz olduğu işler, yabancılar yani. Ve akademik konular, uzak yolculuklar, yayıncılık, medya ile ilgili konularda veya işlerinizle ilgili konularda, bunlar hayatınızda yoksa da çok fazla mücadele, hırs, istediğinizi elde etmek arzusu içindesiniz. Bir taraftan da adaletli olma, naif davranma, sevgi, sevilme, oradaki yani o naif beraber hareket etme duygusunu içinizde taşıyacaksınız. Ve burada önemli olan çalışma arkadaşlarınızla ilgili konular çok daha ortaya çıkabilir. Sağlığınızla ilgili, hizmet alıp verdiğiniz yerler, kişilerle ilgili ilişkileriniz daha çok ön plana çıkabilir. Şimdi bu ön plana çıkma konusu ikili ilişkilerinizdeki iletişimin kalitesi çok önemli. O kalite gölgelerinizi, yani korkularınızla yüzleşmeniz için bir fırsat veya dezavantaj da tabii ki yaratabilir. Çünkü bu durum iş yaşamınızı da etkileyeceği için, yani siz gölge taraflarımla karşılaştım, korkularımı gördüm dediğiniz noktada karşı taraf bambaşka algılıyor tabii ki de olabilir bu durumları. O yüzden özellikle bu dönemde dikkatli hareket etmek, farkında hareket etmek, konuşmalara veya bu dolunay zaten böyle çatırdamalara biliyorsunuz çok müsait. Dikkat etmekte ve oraları iyi yönetmekte aslında hizmet konularını, ilişkileri, çalışma ortamını iyi yönetmekte fayda var. Ve bütün ayı yani kapsayacak yine iletişimle ilgili konular var. Ama ondan önce şunu söyleyeceğim. Burçların, yani daha sonra gezegenlerin burç geçişlerini burada anlatmıyorum. Haftalıklarda anlatıyorum. Çünkü video da çok uzuyor. En önemli konuları burada aslında bu ay ne yaşayacağınızı tam olarak söylemek istiyorum. Burç geçişleri de daha hem Instagram'da onu zaten çok uzun uzun anlatarak veriyorum. Ve dediğim gibi haftalıklarda da anlatıyorum. Şimdi şey içerisinde, bu ay içerisinde, yani tüm ayı kapsayan bir süreç içerisinde aslında ikili ilişkilerin çok hızlı hareket ettiğini fark edeceksiniz ki diyeceksiniz zaten kaç aydır nasıl geçti biz anlamadık. Evet, bu ayda aynı şey hızlı geçecek. İkili ilişkiler çok önemli. Burada iletişim, hızlı başlayan konular, bir anda bir ilişki gündeme gelebilir. Bu çevreniz, arkadaş ortamınızda olabileceği gibi bu belki hızlıca evliliğe gidebilecek bir konu olabilir. Mesleki gruplardan falan, yani böyle geleceğinizi estetik ve ilişkilerle ilgili bezemek isteyeceksiniz ve bir mücadele içinde olacaksınız. Belki eşiniz var, belki evlisiniz ve onunla ilgili bir mücadele, ilişki konusu, daha böyle atraksiyonlu konular ve büyük tutkulu konular ve nasıl söyleyeyim, Yani çok geniş, daha konuşkan, daha açık, ifadeye açık konular çok gündemde aslında. Bunları da yani hani tartışmaya da biraz açık ama bir yandan da hızlı gelişmeleri de hayatınıza alabilirsiniz. Ve bununla birlikte de tabii 23 Nisan'da bir yeni ay var. Bu yeni ay sizlere pardon, işle ilgili konular, yöneticiyle ilgili konularda ve tabii ki ailenizi de işin içine alıyor. Anne, baba konuları, yöneticiler, iş dedim. Eğer çalışmıyorsanız toplum önünde görüldüğünüz yerle ilgili bir başlangıç konusu gündeme gelebilir. Yeniden bir sabır göstereceğiniz, inandığınız, daha rahat etmek istediğiniz belki bir iş veya bir yönetici kıvamı durumu veya sizi yöneticiliğe başlayabilirsiniz. Ama bu yöneticilik bir şekilde sorumluluk, iş, plan yapma ve karşındaki insanla daha iyi bir iletişim ve onu kurgulamak, karar verme gibi bir, yani karar verme yanlış oldu galiba. Onunla ilgili sorumluluklar, işler ve onun sınırlarını öğrenmek, onu ve kendi belki sınırlarınızı yapabilme kabiliyetinizi öğrenerek bu sabrı, iş gücünü, arzularınızı aslında ortaya koyuyorsunuz. Bir noktada da tabii Saturn Kova videolarını da yayınladım. Oradan da bakabilirsiniz. Sizin Satürn'ünüz yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Ya bu ne demek? Daha çok görünür olmak istediğiniz, daha çok kendinizi ortaya koyduğunuz bir noktaya doğru ilerliyorsunuz. Tabii bu eşle veya ortaklarla ilgili konularda bazı zorluklar getirebilir. Tabii bu yeni ayda da hem görünür olmak istiyorsunuz, hem daha çok ortaya çıkmak istiyorsunuz, söyleyecekleriniz var. Ama yeni ay burada size sorumluluk, iş gücü, planlama, bütçeleme, sabretme ve daha olgun olma durumu getiriyor ve parayla ilgili kararlar getirebilir diyerek bu videoyu tamamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir ay olsun. Dediğim gibi hareketli, hızlı ve ilk haftası muhakkak hayatla ilgili, dünyayla ilgili, Türkiye ile ilgili bir gündem olabilir ve sizin hayatınızda da tabii ki de bunlar sirayet edecektir veya çok özel konularda yaşayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bay bay.